Yıllar öncesinde bir öğrenci ve bir abisi çıkıp geliyorlar ofise. Diyorlar ki son 3 ay var sınava ama biz koçluk talep ediyoruz. Ekipten arkadaşlar benim bu konudaki net kararımı biliyorlar. Diyorlar ki böyle bir şey kabul edemeyiz. Çünkü sınava son 3 ay kala gri koç kolay kolay böyle bir şey kabul etmez. Çünkü neden? Zor bir süreç. Hani kendi açımdan bunu söyleyeyim. Gerçekten zor bir süreç. Çünkü öğrenciyi orada alsanız ilk bir ay koçluk sürecini tanıma süreci, ikinci bir ay biraz daha planların, programların iyice oturma süreci, taşlar yerine oturuyor falan. Üçüncü aydan itibaren artık bir şeyler iyice coşmaya başlıyor, iyileşmeye başlıyor vesaire. Ama son 3 ay kala bu yapılmaz. Bu zorluk burada bir dursun. Tamam mı? Köşede bir dursun bu. Fakat karşı taraf başka bir zorluk anlatıyor ki yani hiç öyle küçümsenecek bir zorluk değil. Yani cidden büyük bir zorluk. Çünkü yakın zamanda oradaki öğrencimiz annesi vefat etmiş. Yani o yüzden abisiyle beraber gelmişler ve durum bu kadar kritik. Dediler ki hocam en azından birkaç görüşme yapamaz mı? Derslerle alakalı. Çünkü ben psikolog değilim. Hani oradaki o derin acıyı konuşmak falan mümkün değil. Benim böyle bir ehliyetim yok. Bu tarafa döndüm. Şimdi konuşmalar tabii başladık. Bir görüşme yapalım dedik. Tamam dedim. Ben derslerle alakalı kısımda sana koçluk yapacağım. Ama dersleri ne kadar konuşacağız, nasıl konuşacağız inan hiç bilmiyorum. Gerçekten zor bir süreç ve korkuyorum da. Çünkü faydalı olmak hedefiyle yola çıkıyorsunuz. Amacınız planlar yapmak, programlar yapmak, işte haftalık o motivasyonu sağlamak ama bunu ne kadar yapabilirsiniz? İlk bir ay boyunca konuşmalarımızın en fazla %20'si, %30'u falan hani dersle alakalıydı. Geriye kalan %70'i o öğrencinin hayatında yaşadığı zorluklar, çevrenin tepkileri, hani bilirsiniz ya böyle anlardan sonra çevre hep böyle acıyarak bakar falan ki karşımızda aslında güçlü bir öğrenci var. Güçlü bir kız öğrenci vardı ve bunları duyunca ne kadar sinirlendiğini anlatıyor. Hayata dair